Bir avuç yiğitti. Yüreklerin ve vicdanların insafsızca satıldığı, sevgi ve aşkların buruşturulup atıldığı şu kahpe düzende umutların uyanacağı günler özleniyordu. Kutlu dinin yılmaz bekçileri umutla soluk kesmiş bekleniyordu. Gerektiğinde susacak, bazen haykıracak, dürüstçe yaşamı savunacak, şu ıssız, çorak vadide hakkın çığlığı bitecek, filizleniverecek, yaşamı savunacak ve özgürlüğü ve adaleti, ihaneti, zulmü sorgulayacak ve kula kulluğu. Gözü pek yiğitler aranıyordu, özleniyordu, bekleniyordu. Derken sanki bir nevha lahut aleminden, alnı pak erler beliriverdi birden. Evet, evet bir avuç yiğitti, bir demet gül, kır çiçeği, ne söylesem bilmem ki. Ölümü düşmanı kadar küçük, temiz ideallerini ölümsüzleşen ölüm kadar büyük görüyorlardı. Bunlar ki ihanet dikenleri arasında bir demet çiçektiler. Ümit verdiler, aşk verdiler, sevgi verdiler. Şehadet neme nedir insanlığa öğrettiler. Tebessümle girdiler zulüm tufanına, pişerek aşkın sıcaklığında su verilmiş çelikten bir sevda gibi ısrarlıydılar yeryüzü aşkınlığa erinceye dek. İnsan yetiştiren iklimimi bozmuşlardı. Küllediler, kuraklaştı. Kaç kez, kaç bin kez. Ama vaadi vardı hakkın. Yine denizlerde, okyanuslardayız işte. İnkara, küfre inat, hakka susamışlarız.
Onlar biliyorlardı, inanç ki yenilmez kılar insanı. Zira yenilgi yoktur iki konumda da. Yücelmek var semaya, ötenin ötesine. Gömülerek dirilmek tarihin ta kalbinde. Ölmek var ölmemek için, dirilmek, diriltmek için, ölü kalpleri diriltmek. Bir gelecek hazırlamak nur yumağı yavruya. Karanlığa bir mum yakmak, zifirinde inkılap. Ki insanlar ölmesin bir hiç uğruna. Anneler, yavrular ağlamasın, silahlar öfkeyle patlasın, sonra süngüler gülleri kuşansın. Yeter ki Zeynepler ölmesin, öldürülmesin. İnsanlık adaleti bellesin. Bir avuç yiğitti. İnsanlık dersi verdi yeryüzü coğrafyasında. Nurdan abideleşti bir anda. Yılmayan gözlerini dikmişlerdi ufuklara. Okuyorlardı hep birer birer sonsuzluk şiirini. Çarkı bozuk şu dünyaya öğrettiler, bellettiler. Candan geçmek ne demekmiş ve ölerek ölümsüzleşmek, eğilmeden yücelmek, dava ağacını, selvi filizini kendi kanıyla sulamak ve son anını ve son nefesini ve canını soluyarak.